Bitlis'te Mustafa ve Musab Koçyiğit kardeşler bisiklet almak için kumbaralarında biriktirdikleri parayı Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen depremzedelere bağışladı. Koçyiğit kardeşler bisiklet almak için kumbaralarında biriktirdikleri parayı AFAD İl Müdürlüğü'ne getirerek depremzedelere gönderdi. Bisiklet için biriktirdikleri parayı depremzedelere bağışlayan kardeşlere hayırseverler bisiklet alarak sürpriz yaptı.
İki, ta iki tane amca biz, bizi görüp bize bisiklet aldı. Mustafa abi ve Abdullah amca bize bisiklet aldığı için onlara teşekkür ederim.
Antalya'nın Kumluca ilçesinde yaşayan dört çocuk ve dokuz torunlu Hüsniye Şahin, depremzedelere yardım için örgü makinesinin başına geçti. Bere ve lif örerek deprem bölgesine gönderen Hüsniye Şahin, çok şey örecektim ama ipim yoktu. Çünkü bu eski bir makine, özel ip kullanılıyor. Bu makinede kullandığımız ipler piyasada bulunmuyor dedi.
Türkiye'mizin başı sağ olsun. Allah ölenlere rahmet eylesin.
Hüsniye Şahin ilerleyen yaşına ve rahatsızlıklarına rağmen depremzedeler üşümesin diyerek ilk etapta altı bere ve çok sayıda lif ördü. Hüsniye Şahin bere ve lifleri depremzedeler için bölgeye gönderdi.
Çok üzüldük. Orada buz gibi hava. Bere, bören dedim. Makine de on beş sene kullanılmadık makine. Yağladım, elledim, şey yaptım.
Tamir ettin.
Elimden gelen işte o ördüm iki üç bere, kaç bere ördüysem, lif ördüm, lif gönderdim.
Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde besici Hacı Süleyman Konateke ise parasının depremzedeler için kullanılması amacıyla danasını Türkiye Diyanet Vakfı Kocasinan Şubesi'ne bağışladı. Öte yandan glutensiz yiyecekle beslenmek zorunda olan depremzedeler için çalışma yapan İl Müftülüğü personeli bu ürünlerden oluşan gıda kolilerini bölgeye ulaştırıyor.